Beşiktaş camiasında transfer sessizliği taraftarı isyan noktasına getirdi. Başkan Serdal Adalı'dan eleştirilere yanıt geldi. Ancak kimseyi tatmin edemedi. Ezeli rakipler, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin transfer piyasasındaki agresif tutumu, siyah-beyazlı yönetim üzerindeki baskıyı daha da artırmış durumda. Rakipler transferde uçuyor. Galatasaray, lig lideri olmasına rağmen Süper Kupa mağlubiyetini bir kriz sinyali olarak kabul etti. Yönetim, kıyametin kopmasıyla birlikte düğmeye bastı ve Abdullah Kavukçu apar topar Milano'ya uçtu. Fenerbahçe ise şampiyonluk yarışında tam iddia parolasıyla hareket ediyor. İki transferi birden bitirdi. Şimdi ise dünya yıldızı N'Golo Kante için girişimlerini hızlandırmış durumda. Kampa oyuncu İNDİRİLEMEDİ rakiplerin bu hamlelerine karşın Beşiktaş yönetiminin sakin tavrı, camiada büyük takım refleksi kayıp mı ediliyor sorusunu gündeme getirdi. Özellikle kampa yeni oyuncuların yetişmemesi, eleştiri oklarını Başkan Serdal Adalı'ya çevirdi. Eleştirilere karşı sessizliğini bozan Başkan Adalı, pazarlık masasında neden titiz davrandıklarını şu sözlerle açıkladı: Başkan ADALI'NIN açıklamaları gece gündüz çalışıyoruz. Babamın parasını harcamıyorum, Beşiktaş'ın parasını harcıyoruz. En iyi oyuncuyu en uygun şartlarda almak için pazarlık yapıyoruz. Sadece günü kurtarmak değil, gelecek sezon planlamamızda da yer alacak isimleri kadroya katmak istiyoruz. Kimse merak etmesin, transferleri yapacağız. Taraftarın sabrı taşmak üzere. Beşiktaş yönetimi doğru maliyet, doğru oyuncu stratejisini savunsa da, rakiplerin kadrolarını güçlendirdiği bu dönemde taraftarın sabrı tükenmek üzere. Siyah beyazlıların bu durgunluğu ne zaman bozacağı ve hangi isimleri kadrosuna katacağı merak konusu.